Ezbersiz bir hikayeydi bu aşk. Ne sen yazabildin beni, ne de ben okuyabildim seni. Kime ne anlattıysam ya anlamadı beni ya da hep anlamını yitirdi. Belki de dilsiz bir adamın kör bir kadına anlatabildiği konuşmadan susabildiği kadardı bu aşk. Anlatmak istediklerim, ah anlamadım ki. İnsanlar nankör. Sen susarak seviyorken o konuşarak öldürüyor seni. Boş bir eve ne kadar sığdırılabiliyorsa yalnızlık. İşte o kadar sığıyorum cümlelere sevgili. Senin bildiğin benim kimliğim olmadı ki hiç. Ya sen beni kimliksiz saydın hayat oyunlarında ya da ben seni. Kendime kimlik edindim bu yolda. Görmediklerinden bir dünya kurdum kendime. Kağıttan evleri, ayrılıktan odaları çizdim. Senin aşk diye tükettiğin gece nöbetlerinde ben bir iç çekişime denk değildi ki. Varsın hayat, versin seni, versin seni mezara. Söyle ey aşk, daha ne kaybedilebilir ki? Sen benim doğru sandığım tek yalan. Hangi doğru kendine inandırabilir artık beni? Yazıklar olsun. Hani sevmeyecektik sevdiğimiz gibi. Bizim olabilir miydi hiçbiri? Ya da birileri hiç biz olabilir miydi? Biliyorum ben seni, sen sevmeyi bir şiir satırında boşluk sanırdın. Bense o boşluğa seni başlık diye atadım. Anlamaya çalışma beni. Öylesine cümleler ve süslü kafiyeler olsun diye yazmadım ben seni. Anladığım kadar yazdım. Anlamadığımda boş bıraktım işte. Şimdi bu yüzden çoğalıyor boşluklarım. Şunu bil ki sıradan biri gibi de olmayacaksın. Çünkü artık sıraya bile alınmayacaksın sevgili. İşte sana içinde biz olmayan yarınsız bir hikaye. Dilsiz, suskun bir adamın kör bir kadına anlatabildiği ama o kadının hiçbir zaman görmediği, anlamadığı.
Bir hikaye.